Selamünaleyküm. Suriye'nin İdlib bölgesindeyiz. Çocuklarımızı mutlu etmeye geldik. Yetim Vakfı olarak Bir Kutu Gülücük projemizle Türkiye ve dünyanın birçok yerinde çocukların yüzlerinde tebessüm olmaya devam ediyoruz. Bir Kutu Gülücük içeriğimizi bildiğiniz üzere çocuklara ruh ve beden sağlıkları için geliştirici oyunlarımız bulunmaktadır. Şu an İdlib'de Bir Kutu Gülücük projemizle 265 çocuğumuzu mutlu etmeye geldik. Bağışlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Bir Kutu Gülücük projesiyle Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde tebessüme ihtiyacı olan çocukları mutlu etmeye devam edeceğiz. Yetim Vakfı olarak savaş bitene kadar bu bölgede olacağımızı, çocukların yanında olacağımızı ve onları yalnız bırakmayacağımızı herkese buradan duyurmak isteriz. Teşekkürler, İdlib'den selamlar.